S S K Bağkur emeklisine seçim öncesi bir zam daha. Gelen son bilgilere göre seçimden önce emekli maaşlarında bin üç yüz yetmiş dört T L daha artış olacak. Merak edilen detaylar haberimizde. Seçim öncesinde hükümetin gündeminde yine emekliler var, sayıları on dört milyona yakın olan emeklileri mutlu etmek için hükümet yeni çalışmalarını yapmaya devam ediyor. Ocak ayında emekli maaşlarına yapılan yüzde otuz artış birçok kişiye yetmemişti. O sebeple hükümet bir kez daha çalışmaya başladı. Emeklilere ek zam yapılacağı haberi geldi. En az bin üç yüz yetmiş dört T L daha emekli zammı söz konusu olacak. Asgari ücret zammı ile ilgili daha önce açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyonda olağanüstü bir durum olması halinde ikinci bir zammın söz konusu olabileceğini söylemişti. Emekli maaşları için de benzer açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamaları ile birlikte Mart ayında zam iddiaları yoğunluk kazandı. En düşük emekli maaşının yedi bin T L geçmesi bekleniyor. Sizler abone olup son gelişmelerden haberdar olun.